MEXC Türkiye'den herkese selamlar. Bugün bu videomuzda yapay zeka nedir, yapay zeka projeleri hangileridir bunları inceleyeceğiz. Aynı zamanda yapay zeka projelerinin avantajlarıyla dezavantajlarının yanında blockchain ve finansal verimlilik gibi konularda nasıl yenilikler sunduğuna yakından göz atacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak içeriğimize yapay zeka nedir sorusuyla giriş yapalım. Yapay zeka, bilgisayarların insanlara benzer bir şekilde akıl yürütebilmesi, öğrenebilmesi, karar verebilmesi ve hatta problem çözebilmesi için kullanılan bir zeka çeşidi olarak tanımlanıyor. Yapay zeka, günümüzde birçok farklı alanda kullanılıyor. Bu alanlara örnek vermemiz gerekirse, sağlık sektörü, endüstriyel üretim, tarım, taşımacılık, müşteri hizmetleri ve finansal hizmetler kesinlikle doğru örnekler olacaktır. Yapay zeka teknolojisi, insan zekasının işleyişini taklit ederek çalışır. Veri analizi, öğrenme, öneri ve karar verme süreçlerini kullanarak insan zekasının benzeri bir davranış sergileyebilirler. Bu nedenle yapay zeka, makine öğrenmesi, derin öğrenme, doğal dil işleme, bilgisayar görüşü ve robotik gibi farklı alt dallara ayrılıyor. En yeni alansa yapay zeka temelli oluşan kripto paralar ve yine bu temelde oluşan blockchain projeleri dememiz mümkün. Yapay zeka coinlerini yeniliğin içerisindeki yeni nesil kripto para olarak tanımlamamız mümkün. Kısa bir süre önce blockchain, kripto para ve yapay zeka teknolojinin önde gelen alanlarından biri haline geldi. Bu nedenle blockchain ve yapay zeka teknolojilerinin birleşimiyle ortaya çıkan yapay zeka coinleri kripto para piyasasında hızla yükselmeye başladı. Bu coinler akıllı sözleşmelerin yönetimi için özel olarak tasarlanıyor ve işlemleri otomatikleştirirken verimliliği de arttırıyor. Bunun yanında tabii ki hataları da minimize ediyor. Ancak bunu her yapay zeka coin'i için söylememizin imkanı yok. Çünkü hype'ı yüksek olan bu alanda da yine scam projelerin var olduğu aşikar. Bu nedenle kullanıcılar bu alanda ciddi ve özverili bir araştırma yapmalıdır. Merkezi bir otoriteye veya bankaya ihtiyaç duymadan doğrudan kullanıcılar arasında işlem yapılmasını sağlayan yapay zeka coinleri, bu özelliği sayesinde finansal işlemlerin daha güvenli, hızlı ve verimli bir şekilde gerçekleştirilmesini sağlama yeteneğine sahip. Yatırımcılar için birçok fırsat sunan ve yüksek getiriler elde etme potansiyeli taşıyan bu coinlerin şu an yüksek volatiliteye sahip olduğu ve her yeni alan gibi riskleri de beraberinde getirdiğini tekrar hatırlattıktan sonra daha fazla bilgi edinmek için yapay zeka coinlerinin teknolojik altyapısını, avantajlarını, dezavantajlarını, örneklerini ve gelecekteki potansiyellerine kısaca değinelim.
Blockchain ve yapay zeka teknolojisinin birleşimiyle oluşturulan yapay zeka coinlerinde blockchain, merkezi olmayan bir yapıda verilerin güvenli ve şeffaf bir şekilde saklanmasını sağlıyor. Yapay zeka teknolojisi ise öğrenme ve adaptasyon yeteneğiyle verileri analiz ediyor ve gelecekteki sonuçları tahmin edebiliyor. Bu iki teknolojinin birleşmesiyle yapay zeka coinleri daha akıllı, hızlı ve güvenli bir şekilde finansal işlemler yapabilen dijital para birimleri olarak karşımıza çıkıyor. Avantajları arasında hızlı işlem süresi, güvenli işlemler, düşük işlem ücretleri, akıllı sözleşmeler ve veri analizleri bulunuyor. Buna karşın regülasyon zorluğu, teknolojik sorunlar ve yüksek volatilite gibi dezavantajları da var. Yapay zeka projeleri hangileridir sorusuna geldiğimizde ise yeni bir alan olmasına rağmen bu alanda birçok proje ve coin'i görmek mümkün. Ancak temel olarak örnek verecek olursak CryptoGPT, SingularityNet, Fetch nokta A I, Ocean Protocol, Numeraire, Cortex gibi coinleri ele almamız mümkün. Örneğin SingularityNet, yapay zeka uygulamalarını finansal ve teknik engelleri ortadan kaldıran bir platformda birleştiriyor. Sıfır bilgi ispatı temelinde ortaya çıkan G P T, verileri işleyerek işlenen veriler üzerinden para kazanmayı sağlayan bir proje olarak karşımıza çıkıyor. Fetch nokta A I, blockchain tabanlı bir platformda çalışan yapay zeka uygulamaları oluşturmak için tasarlanmış. Fetch token'ı platformdaki işlemleri gerçekleştirmek için de kullanılıyor. Ocean Protocol, veri paylaşımı için blockchain ve yapay zeka kullanarak güvenli bir şekilde veri paylaşımı yapabilen bir platform olarak karşımıza çıkıyor. Ocean Token'ı platformdaki işlemleri gerçekleştirmek için de kullanılıyor. Numeraire, yapay zeka modellerinin performansını ölçmek için tasarlanmış bir kripto para olarak karşımıza çıkıyor. Yatırımcılar yapay zeka modelleri oluşturup bunları Numeraire platformunda test ederek para kazanıyor. Örneğin bu coinler birçok sektörde yeni iş modellerinin ortaya çıkmasına olanak tanıyabilir. Yapay zeka modelleri oluşturup bunları Numeraire platformunda test eden yatırımcılar para kazanabilirler. Bu gibi yeni iş modelleri yapay zeka coinlerinin kullanım alanlarının artmasına ve daha fazla yatırımcının bu alana ilgisinin çekilmesine neden olabilir. Birçok fırsat sunacağı aşikar olan yapay zeka coinlerinin aslında temelde sunacağı fırsatlar diğer kripto para birimlerinin sunduğu fırsatlardan pek de farklı değil. Ancak yapay zeka teknolojisi gibi bir katma değer sunmaları nedeniyle daha fazla potansiyele sahip olabilirler. Kısaca yapay zeka coinleri blockchain sayesinde işlemleri açık ve şeffaf bir şekilde takip edilebilir hale getiriyor. Bu da güvenliği artırıyor ve dolandırıcılık faaliyetlerinin önüne geçilmesine yardımcı oluyor. Merkezi olmayan bir yapıya sahip olmaları nedeniyle de güvenli, şeffaf, hızlı ve dünya çapında erişilebilir bir işlem yapısı sunuyorlar.
Eğer global kripto para borsası M E X C'den herhangi bir yapay zeka coin'ini satın almak isterseniz hemen bir hesap açın. Al-sat kategorisine gelin ve spot kategorisini seçin. Coin arama bölümüne almak istediğiniz coin'in adını yazın. Alacağınız miktarı ve hangi fiyattan almak istediğinizi gerekli alanları doldurarak yazın ve onaylayın. İşte M E X C'den yapay zeka coin'lerini almak aynı diğer coin'leri almak kadar basit. Bu videomuzda son zamanlarda herkesin takip ettiği yapay zeka nedir konusunu işledik. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.